Acele edin, iki dakika var. Koşturun.
Telefonu var, telefonu olmaz. Tamam.
Malzemelerini bırak.
Suyunu al, suyunu al. Suyunu da aç.
Evet, haydi.
Sen git, sen git.
Kaskı bırak, kaskı nereye getiriyor?
Pardon.
Çabuk, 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 çabuk.
Tamam, sakin.
Ne diyorlar ya?
Üç defa da soruyorum. İki yıl, iki bin dört yüz iki yıl
Yarım kaldı.
Ben buralarda olurum ya. Hadi görüşürüz. Buralarda olmazsam arabam yok. İki dakikam var. Yani şuraya bir yere bırak.
Kızımı getirdim. Üniversite geç, e, geçen sezon bitirdi. İşte e, K P S S işte bu memurluk sınavına girecek. İnşallah bakalım nasip kısmet. İnşallah bir şeyler sahip olurlar yani. Çalışın dedik ama bakalım inşallah. Bu e, Burdur e, e, sosyal hizmetler uzmanı bitirdi. İşte e, daha bir yere giremedi, atanamadı. Bekliyoruz nasip kısmet.
Ne?
Vallahi hani bir yerlere gelmeyi düşünüyor ama inşallah olur yani puanına göre. Öncelik puan yani. Puanı da iyi ama işte atamaları bekliyoruz. Geçen sene yok, bu sene girdi sadece. Geçen sene üniversite bitirdi. İşte bu sene de bu e, K P S S'ye giriyor. Bir şeyler bekliyor inşallah. Nasip kısmet bakalım inşallah olur yani. Tüm çocuklar için, tek biz için değil yani. Elini öper üç tane var. İki tane kız, bir tane oğlan.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.